Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizlerin ex partnerleri Kasım ayında nasıl bir duygu durumda olacak? Bunu yorumlamaya çalışacağım. Daha önce bu içeriği her zaman sadece tarot kartlarımla çekiyordum ama bu sefer kahve de kullanmak istedim. Dilerim bu içeriği seversiniz. Eğer ki severseniz bunu bana yorumlarda yazmayı lütfen ihmal etmeyin. Dediğim gibi ex partneriniz, eski eşiniz, eski sevgiliniz, eski flörtünüz artık hayatınızda ne durumdaysa, sizin için, sizin geçmişinizde ne durumdaysa bakalım Kasım ayı için fincan bize ne anlatacak, ne gösterecek. Ama öncesinde yine mini bir tarot açılımı oluşturmak istiyorum. Tarot kartlarımın da rehberliğine mutlaka bakmak istiyorum. Ben kartlarımı siz sevgili teraziler için karıştırıyorum ama lütfen siz de hem kartlarıma hem de ex partnerinize konsantre olun ve hemen onun adına mini bir açılım oluşturayım ben de. Hazırsanız kartlarımı çekmeye başladım. Bakalım kartlar bize nasıl bir rehberlik sunacak. Dediğim gibi fal yorumumdan sonra sizler için e, bu mini açılımı da yorumlayacağım sevgili teraziler. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek ben fincanınızı açtım efendim. Şimdi anlayan arkadaşlar için bir göstereceğim. Bir fikir sahibi olun istiyorum. Daha sonra ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle elbette devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek, ister ex partneriniz için ister başka bir konuyla ilgili benden tarot açılımı alabilirsiniz sevgili teraziler. Şimdi fincanımıza gelecek olursak ex partnerinizin Kasım ayı duygu durumu niyetiyle kapattığım için elbette ki gördüklerimi e, onunla ilgili değerlendireceğim. Beklediği bir haber var ama bu haberi alacak gibi görünmüyor açıkçası Kasım ayında. Bunun bir hüsranını yaşayacak gibi duruyor. Belki de bu haberi sizden bekliyor. Belki de e, barışmak için ona bir adım atmanızı bekliyor. Ama eğer böyleyse de bu haberi alamayacak gibi duruyor açıkçası. Çünkü beklediği, böyle e, hakikaten istediği, gelsin diye umduğu bir haber var ve e, bu haberin gelmemesiyle, o haberi alamamakla birlikte yaşayacağı bir hüsran var. Bakın şimdi sevgili teraziler. Ex partner demek eski sevgili, eski eş, eski flört demek. Yani dolayısıyla sizin şimdi ilişkiniz bitmiş ama e, eski partnerinizin kafasında bu ilişki böyle yüzde yüz bitmiş diyemem. E, duyguları zaten bitmemiş de kafasında da böyle yüzde yüz bitmiş gibi durmuyor. Şimdi ilişkiyi kendi bile bitirdiyse, ayrılmayı kendi bile istediyse belki de hani kendince böyle bir zaman e, vermek istedi. Siz bitirdiyseniz de zaten bu durumu çok ciddiye almıyor gibi. Yani ciddiye almamasından kastım kabul etmiyor gibi. E, kendi de bitirdiyse dediğim gibi bunu böyle tamamen hani bitsin bu ilişki artık görüşmeyelim gibi değil de daha çok böyle e, zaman vermek için yapmış gibi duruyor. Ve dolayısıyla hani böyle kafasında yüzde yüz zaten sizden bitmiş olarak kabul etmediği için bu ilişki kopmuş durmuyor. Duygusal olarak zaten e, hala böyle bir bağ var arada. E, hatta belki telepatik yolla e, böyle iletişim bile kuruyor olabilir sizinle. E, duygusal olarak kesinlikle kopmamış. Bu anlamda gönlünüz rahat olsun. Eğer ki tabii ki istediğiniz buysa. E, aklı fikri hala sizde. E, fakat bazı blokajlarınız da var. Şimdi bu tür blokajlar hemen hemen her burçta çıktı aslında. Çünkü hemen hemen her ilişkide zaten bir nazar, bir kem göz durumu mutlaka oluyor. Ama sizdeki böyle nazar ve kem gözden ziyade e, ilişkinize karşı olan birileri mi vardı? Ya da bu ilişkiyi bozmak için uğraşan birileri mi vardı? Ee, böyle birileri varsa onların blokajları da olabilir. Yani sadece böyle nazar enerjisinden burada bahsetmiyorum. Sanki böyle bu ilişkiyi istemeyen, sizi desteklemeyen böyle birileri varmış ve e, bu şu anda onun hayatında, e, onun size atacağı adımda bir blokaj olarak duruyor. Belki ailesinden birileri karşı çıkıyor, onları ezmek istemiyor vesaire vesaire. Yani siz tabii ki e, daha ayrıntıya hakimsinizdir ve şu anda benim ne demek istediğimi elbette anlıyorsunuzdur. Ama önemli olan yani size asla kafasında bitirmemiş, duygusal olarak zaten bitirmemiş. Ee, yani bu ilişkinin bittiğini kabul etmiyor, etmek de istemiyor. Sadece sanki böyle bazı şeylere e, bir ara vermesi, bir es vermesi gerektiğine inanmış ve şu anda e, kendince o arada. Hayatında da bazı karışıklıklar da var yani genel anlamda e, sizin dışınızda da işte çalışıyorsa iş hayatında, okuyorsa okul hayatında, ailesel hayatında da bazı e, karışık durumları da söz konusu gibi görünüyor efendim diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken yine her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne derim ben hep, bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntıdır ve bu ayrıntıyı ben her zaman Tabak akarken yaparım ki sizlerin de vaktini çalmayayım. Artık gördüğünüz gibi tabak aktı. Bütün renkler meydana çıktı. Bakın, e, ex partnerinizin hayatında ona böyle ağır gelen bazı sorumluluklar var gibi duruyor. Belki iş hayatında, belki ailesel hayatında hani gerçekten böyle deriz ya böyle boyumu aştı bazı şeyler diye. O misal özellikle Kasım ayında hani böyle bu sorumluluklar, yapması gerekenler, ondan beklenenler ona biraz ağır gelecek gibi duruyor. Ee, hani böyle bir şişiyor, karnı şişiyor. Yani e, bir sıkıntı yapıyor bazı şeyleri kendine. E, fakat şunu net olarak tekrar söylemek istiyorum. Sizinle alakalı hiçbir kopmuş bağı yok. Yani hem mental olarak hem duygusal olarak kesinlikle size bağlı. İlişkiniz niye bitti? Çok merak ediyorum şu anda. E, siz mi bitirmek istediniz? Bir hata mı yaptı? Ya da o isten, sizi istemeyen kişilerin aklına mı uydu bilemiyorum. Yani çünkü duygusal olarak da mental olarak da eski partner sizden kopmuş görünmüyor. Dolayısıyla bu ilişki niye bitti? <laughs> Hakikaten merak et, etmedim desem yalan söylemiş olurum. Ama e, bu kadar hani bağ sağlamken size adım atacağını da açıkçası düşünüyorum. E, hele ki o blokajları aşabilirse, hele ki e, psikolojik olarak da biraz rahata çıkabilirse. Çünkü dediğim gibi ona ağır gelen başka sorumluluklar da var gibi duruyor. Biraz böyle psikolojik olarak rahatladı gibi e, size o adımı atacaktır diye ümit ediyorum. Bu arada bir yolculuk planı olabilir ex partnerinizin Kasım ayında, bir iş seyahati ya da bir aile ziyareti ya da belki bir kafa dinlemek için böyle bir tatil, belki bir arkadaşının yanına gitmek. Böyle bir planda e, var gibi görünüyor kafasında, bir yolculuk planı da var gibi duruyor. O yolculuğunun da önünde ufak tefek blokajlar var ama e, aşılmayacak e, blokajlar gibi durmuyor. Yani yüksek ihtimalle e, o yolculuğa çıkar artık, iş seyahati mi, aile ziyareti mi dediğim gibi bilemiyorum ama bir yolculuk planı var gibi görünüyor sevgili teraziler. E, nazar enerjiniz var. Yani siz e, ilişki esnasında da ciddi anlamda nazara uğramışsınız zaten ve bu devam ediyor. E, bu arada bir bilgilendirme yapmak istiyorum ex partner açılımında olduğumuz için özellikle. Benim birebir yaptığım ilişki şifalandırma, sevgi bağı gibi e, enerji çalışmalarım var. Özellikle enerji çalışmasının altını çizmek istiyorum. Büyü vesaire asla değildir. Tamamen sizin enerjinizi karşı tarafa aktardığımız, sizi daha çok düşünüp özlemesini sağladığımız bir çalışma. Dolayısıyla e, adım atma konusunda daha bir karşı tarafa harekete geçirdiğimiz bir çalışma. Bu çalışmayla ben de ilgilenirim diyorsanız yine WhatsApp ya da Instagram üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz ve hatta Instagram kullanan herkese Telveci Kız Instagram hesabıma mutlaka bekliyorum. Çünkü hem bu konuyla alakalı daha fazla detay veriyorum, hem güzel içerikler üretiyorum. Ayrıca yine bu enerji çalışmalarıyla ilgili öne çıkanlar kısmına da göz atmanızı tavsiye ediyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Genel fallarda çok detaya girmem, çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için mini de bir tarot açılımı oluşturdum. Yine ex partnerinizle alakalı. Kartları açmaya başladım. Bakalım kartlarımız bize ne anlatacak. Şimdi aslında kahveden çok da farklı şeyler çıktığını söyleyemem. İşte bu enerjiyi bu yüzden ben çok seviyorum. Bakın aklında fikrindesiniz dedim, duygularındasınız dedim, mental olarak kopmuş değil dedim. Ee, yani sizinle bir bütün gibi. Gerçekten sizinle bir bütün gibi. Yani altıncı his olarak da sanki böyle sizi hep hissediyor yanında. Belki dediğim gibi o telepatik bağ henüz kopmadığı için hep böyle e, siz varmışsınız gibi davranıyor. Burada okeyiz. Ama kaygıları da var ve gizli düşman var. Yani bakın bu ilişkide gizli düşman var ve ex partnerinizi sizinle ilgili kaygılandırıyor. Belki hani gel sen adım atarsın, e, hadi barıştınız ama yine aynı sorunları yaşarsınız diye kaygılandırıyor olabilir. Bir kaygı da taşıyor. E, ama bu dediğim gibi yani bu kaygılara rağmen, bu gizli düşmana rağmen sizi asla düşünmüyor değil. Fakat sizin kendi hayatınızla e, artık ilgilendiğinizi, e, onu belki de artık kabul etmeyeceğinizi de düşünüp korkuyor olabilir. Böyle de bir izlenim veriyor kartlarımız sevgili teraziler. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Dilerim ki aklınızdaki soruları az da olsa cevaplayabilmişimdir. Ee, eğer ki bunu başarabildiysem videomu realde de beğenmenizi e, rica ediyorum. Çünkü hem böyle videoların devamı için, benim motivasyonum için, hem aramızdaki alma verme dengemiz için bu beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok önemli. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum diyerek bir sürçülisan ettiysem affınıza sığınarak sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.